Herkese merhaba. Bu akşam Euroleague'de oynanacak dört karşılaşmayı da sizler için yorumlayacağım. Maçlara geçmeden önce eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Tabi bu arada yine maçlara geçmeden önce hatırlatmam gereken bir konu var. Dün itibariyle katıl butonumuzu hayata geçirdik. Yeni dönemi başlattık. Dünkü paylaştığımız videoyu kaçıranlar varsa izleyip detaylara oradan ulaşabilirler. Ben gelen bazı soruları yanıtlamak istiyorum katıl butonuyla alakalı. Özellikle yurt dışından İlker Bey yazmış. Hani buradaki fiyatlarınız söylediğiniz gibi değil, farklı rakamlar var gibisinden. Fakat şunu belirtmeliyim, oradaki fiyatları biz belirlemiyoruz. Yani ben burada bir üyeliğe şu fiyatı veriyorum, yurt dışındakiler daha fazla para versin, şu euro, şu dolar şeklinde bir belirtme şansım yok. Ben Türkiye tarafını belirliyorum. Yurt dışı tarafını tamamen YouTube belirliyor. Ben oraya müdahale edemiyorum. Bunun bilgisini vereyim. Ayrıca çok kısa bir sürede çok fazla teveccüh geldi. Farklı üyeliklere, M V P'ye, All Star'a, Loca'ya, Tekli Özel'e katılan arkadaşlara dün geceden itibaren çok teşekkürler. Bugün itibariyle de bu video paylaşılmadan önce onlara günün teklisi, günün ikilileri zaten ulaşmış oldu. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Kızıl Yıldız Baskonia, mücadele saat yirmi birde başlayacak. Kızıl Yıldız son on karşılaşmada sekiz mağlubiyet aldı. Anadolu Efes galibiyeti sonrası Panathinaikos deplasmanında üçüncü çeyrekte on altı sayı farklı önde oldukları mücadeleyi kaybederek hayal kırıklığı yaşamışlardı. Geçen hafta Barcelona deplasmanında aslında beklediğimden çok daha iyi bir direnç ortaya koysalar da sonunu getiremediler. Facundo Campazzo'nun yirmi dört sayılık performansı galibiyet için yeterli olmadı. Matematiksel olarak playoff şansları olsa da artık pek de ihtimal vermiyorum açıkçası. Baskonia ise çift maç fikstürünün ilk ayağında Real Madrid'i deplasmanda mağlup ettikten sonra iç sahada Monaco karşısında maç sonunu kötü oynayarak kaybetmişti. Geçtiğimiz hafta Maccabi Tel Aviv deplasmanında ilginç maç oynayarak farklı kaybettiler. Aslında devreye geride girdikten sonra üçüncü çeyrek başını çok iyi oynayarak on bir sayılık fark yakalamışlardı. Fakat sonrasında yedikleri yirmi yedi beşlik seriyle bir anda dağıldılar. Marcus Howard, Darius Thompson ve Vanja Marinkovic üçlüsü üç kısa on sekizde bir üçlük attı. Hafta sonu ligde Real Madrid'i bu sezon bir kez daha mağlup etmeyi başardılar ki Real Madrid'e karşı bu sezon oynadıkları dördüncü maçı da kazanmış oldular. Kızıl Yıldız biraz hedefsiz kalmış gibi gözükse de iç sahada kazanmak isteyecektir. Baskonia için galibiyet zaten çok önemli. Ben hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Önerim yüz altmış buçuk üst olacak. Sıradaki maçımız Panathinaikos Barcelona. Panathinaikos altı maçlık mağlubiyet serisinin ardından son iki maçını kazandı. Kızılyıldız galibiyeti sonrası geçen hafta Asvel deplasmanında da kazanmayı başardılar. İki sayılık atışlarda yüksek yüzdeyle oynadılar. Pek de alışık olmadığımız şekilde süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Skor dağılımı e, homojen bir şekilde dağıldı uzun bir aradan sonra Panathinaikos'ta. Barcelona ise çift maç fikstüründe Olympiakos'u Fenerbahçe'ye kaybetmesinin ardından geçtiğimiz hafta iç sahada Kızılyıldız karşısında epey zorlanmasına karşın hata yapmadı. Açıkçası belirttiğim gibi beklediğimden daha da fazla e, zorlandıklarını söylemeliyim. Fakat Jan Vesely ve Nikola Mirotic ikilisi takım hücumunu sürükledi. Alex Abrines de dört üçlük isabetiyle önemli katkı verdi. Panathinaikos'ta Dwayne Bacon ve Mateusz Ponitka bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Ayrıca Paris Lee ve Derrick Williams'ın da oynama durumları belirsiz. Barcelona tarafında ise son maçı kaçıran Corey Higgins takımla beraber Yunanistan'a seyahat etti. Barcelona tarafında eksik bulunmuyor. Aslında Barcelona maç içerisinde yaşadığı inişler çıkışlardan kaynaklı bu sezon pek fazla güven veren bir takım olmasa da ben bu maçın özelinde O A K'da sorun yaşayacaklarını tahmin etmiyorum. Panathinaikos son iki maçını kazansa da zaten güven vermiyor. Eksikler de var bu akşam. Barcelona'nın çift tane farklı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Önerim eksi altı buçuk handikaptan maç sonu iki olacak. Bir sonraki maçımız Alba Berlin Anadolu Efes. Bu mücadele saat yirmi ikide başlayacak. Alba Berlin üst üste aldığı mağlubiyetlerden sonra geçtiğimiz hafta Bayern Münih deplasmanında epey çekişmeli geçen mücadeleyi kazanmayı başardı. Dışarıdan düşük yüzdeli oynamalarına rağmen içeriden üstünlük kurdular. Maodo Lo iyi bir maç çıkarttı. Tamir Blatt de üst üste kötü maçlar oynadıktan sonra son maçta oyunda olduğu bölümlerde çok iyi katkı verdi. Temsilcimiz Anadolu Efes ise geçen hafta erteleme mücadelesinde Real Madrid'i mağlup ettikten sonra hedef maçta iç sahada Partizan'ı kaybederek playoff yarışında büyük bir darbe aldı. Gerçekten Maccabi mağlubiyeti sonrası bir hedef maçı daha kaybetmeleri büyük hayal kırıklığı oldu. Özellikle mücadeleyi çok iyi başlayarak ilk periyot on yedi sayılık farkı da yakalamalarına rağmen daha sonra rakibin geri dönüşüne izin verdiler ve bu sezon birçok kez şahit olduğumuz gibi son çeyreği çok kötü oynayarak kaybettiler. Playoff'a girebilmeleri için kalan maçlarda hata yapmamaları gerekiyor. Kredilerinin tükendiğini söylemek lazım. Alba Berlin'de Marcus Eriksson ve Johannes Osman'ın sakatlıkları sürüyor. Tamir Blatt, Johannes Thiemann ve Yanni Vessel'in oynama durumları belirsiz. Belirttiğim gibi Anadolu Efes'in kesinlikle kredisi kalmadı. Kalan maçların hepsini kazanması gerekiyor bir şans olabilmesi için ve bir reaksiyon göstermeleri gerekiyor. Hedefsiz Alba Berlin deplasmanında ben reaksiyon göstererek farklı kazanacaklarını tahmin ediyorum. Eksi altı buçuk handikaptan maç sonu iki tercihim var.
Bugünkü son karşılaşmamız Asvel Maccabi Tel Aviv. Bu karşılaşmada saat yirmi ikide başlayacak. Asvel Euroleague'de çıktığı son on beş maçın on üçünü kaybederek son sıraya kadar geriledi. Son olarak geçen hafta iç sahada Panathinaikos'a da mağlup oldular. Hücum tarafında bir şekilde skor üretseler de savunma tarafında rakibi durduramadılar. Yusupha Fall'un harika performansı galibiyet için yetmedi. Maccabi Tel Aviv ise son beş karşılaşmada dört galibiyet alarak playoff yarışına tutundu. Maç fikstüründe ikide iki ile geçmelerinin ardından geçen hafta iç sahada hedef maçta Baskonya'yı da mağlup etmeyi başardılar. Devreye dört sayı farklı önde girdikten sonra üçüncü çeyrek başında yedikleri seriyle on bir sayı farkla geriye de düşmelerine rağmen sonrasında yakaladıkları yirmi yedi beşlik seriyle oyunun kontrolünü tamamen ele geçirerek farklı kazandılar. beş farklı oyuncudan çift taneli skor katkısı geldi. Wade Baldwin triple double'a yakın bir performans ortaya koydu. Reboundlarda büyük bir üstünlük kurdular. Üst üste aldığı galibiyetlerle iyi bir hava yakalayan ve playoff yolunda hata yapmak istemeyen Maccabi Tel Aviv'in hedefsiz rakibi karşısında hücum tarafında problem yaşamayacağını ve yüksek skor üreterek kazanacağını tahmin ediyorum. Önerim Maccabi Tel Aviv seksen buçuk üst olacak. Bu akşam Euroleague'de oynanacak dört karşılaşmayı da detaylı bir şekilde sizler için yorumladım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.